Herkese merhabalar. Ben Caner Kabala. Az önce görmüş olduğunuz tasarladığım malzemeleri birer birer odama yerleştireceğim. Bu ilk video olacak. İlk videoda yakın çekimde gördüğünüz masayı yapacağız. Şimdi burada yaklaşık bir kırk saniyelik bir hazırlık süreci var. Malzemeleri masaya taşıyorum tek tek. Dışarı aldım. Hava çok güzel. Keyifli bir gün beni beklediğini en baştan hissetmiştim. Tabi ilerleyen dakikalarda bir kaza geçiriyorum. Kafama güzel bir darbe alıyorum. Geldiğinde anlamış olacaksınız zaten. Şimdi yaptığım ölçülere göre üzerine işaretlemeler yapıyorum. yüz milimetreye ayarladım genişliğini. Uzunluğu da yedi yüz milimetre olacak. yedi yüz milimetreden işaretledim. Şimdi mandal tipi işkencelerle yerleştirdim ve yedi yüz milimetreden BİM'den aldığımız Atlas marka dekupajı kullanarak kesiyorum. Bunun inceleme videosu da ayrıca çekildi. İlk denemem olduğu için biraz köşeden girdi. Şimdi onu E ile düzeltiyorum. Evet, şimdi sıra testeremizi masaya sabitlemeye geldi. Yine yüz milimetreye ayarladım ayağını. Hoba, sabitlenmediği için ayak arka kısmı ölçü kaçtı. Ben de o yüzden arkalarını işkence ile sabitledim ve masaya da sabitledim. Şu dumanı görüyorsunuz. Tozu dumanı, talaşı. Bunu önlemek için elektrik süpürgesini getirdim. Ve bingo. Talaş artık elektrik süpürgesine gidiyor. Bu şekil masanın üzerinde çok daha rahat kullanıldığını fark ettim. Yerde diz çökerek kullanılmıyor. Tam burada kafama çarptı tahta. Ağır çekimde izliyorsunuz. Çok pis çarptı hem de. Şimdi bazı açıklamalar yapacağım. İş kazası. Devam. Çalışmalara devam.
Evet, bizi hiçbir şey durduramaz. Çalışmaya devam ediyoruz. Böyle küçük parçaları dekupajla kesmeye karar verdim. Çünkü tehlikeli. Dekupaj bu işi daha iyi beceriyor. Şimdi matkapla cebelleşiyorum burada yaklaşık bir, bir dakika kadar. Çünkü gücü yetmiyor, M D F'yi delemiyor. Burada havşa başlı delme ucunu gösteriyorum. Bu şekilde vidalar gömülü kalacak ve bir herhangi bir yükseklik oluşturmayacak. Gayet güzel küçük delikler açtım. Mayanın keyfi yerinde.
Şimdi durum şu. Matkapın gücü yetmiyor. Şarjlı matkapın, vidalamanın. O yüzden boydan boya komple delik açacağım. Ondan sonra vidalayacağım. İkinci matkabımı da elektrikliye çevirdim. Bununla delik açacağım. Diğeriyle de vidalama yapacağım. Şimdi devam.
Şarjlı matkapların elektrikliye nasıl dönüştürüldüğünü yukarıda çıkan karttan takip edebilirsiniz. Yani dediğim gibi matkapın gücü yetmiyordu. Sıkma işlemi gerçekleştiremiyordu. O yüzden M D F olduğu için M D F çok sert bir malzeme. Ben de o yüzden tümden delik deliyorum burada. Boylu boyunca.
Sonunda doğru yöntemi buldum. Şimdi bir tane beraber yapalım. İki tane yaptım zaten.
E'ye çok işe yarıyor. Düzleştirmeye. Kafamdaki yarayı görüyorsunuz. Yine çok işe yaradığını söyleyemem. Ama ileri geri yapınca önce sıkıyorsunuz, sonra gevşetiyorsunuz. Tekrar hızını alıp sıktığınız zaman ilerliyor ve sabit tutmayı, sabit tutuyor. En son onu keşfediyorum zaten. O şekilde rahat bir şekilde ilerliyorum. Ama bunu keşfedene kadar bayağı bir iki üç saatim geçti. Hemen düzenlemeleri yapıyorum. Çapakları temizliyorum.
Videolarımızdan para kazanma aktif hale geldi. Bugüne kadar duyduğum <laughs> en hoşuma giden küfür, bu ne amına koyayım dakika başı reklam diye bir yorum yapmış. <laughs> Ben o reklamı görebilmek için bir yıldır uğraşıyorum. Sonunda reklamlara kavuştuk. Tabi reklam geliri çok bir şey değil. İlerleyen zamanlarda sponsorluklar alabiliriz kanala. Bu sayede daha da büyüyebiliriz. Yaptığımız işler daha da keyif verebilir. Daha kaliteli işler çıkarabiliriz. Şimdi sistemi gösteriyorum. Alttan iki tane destek vidası atıyorum. Tabi vidalarım da matkap uçlu. Ortaya da bir tane atıyorum desteği. Önde de bir tane destek. Toplam iki tane destek çubuğu takıyorum. Yani bir ayağı sabitlemek için yere toplamda iki, dört, altı, yedi tane vida atıyorum. Sunta olsaydı bu, bu kadar vidayı kaldırmazdı. Paramparça olurdu. Sonunda masamız bitti.
Dümdüz. Buraya bilgisayar kasası gelecek. Monitör gelecek buraya. Buraya büyük monitör, klavye vesaire. O yüzden burayı böyle yaptım. Zaten duvara yaslanacağı için. Şimdi yerine götürüp koyalım. Çok dağıttım burayı, çok. Bunların yemek saati gelmiş. Çırpınıyorlar. Evet. Masamız bu. Aynı tasarladığım gibi. Alt ayaklar, yan birleşme, arka uzun birleşme. Tahtamız şuraya kasa girecek. Kasamız da buraya girdi. Şu yüksekliği ayarlamıştım. Tam bununla gelsin, monitör sığsın diye. Monitör sığdı. Bence harika. Çok iyi oldu ya. Bitince daha da güzel olacak. Neyse. Bugünlük bu kadar. Çok uğraştırdı ya. Şöyle dandik bir şey beni ne kadar uğraştırdı. Evet. İlk ürünümüz tamam. Bir de bir. Bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.